Şöyle yapıyoruz.
İpimizi geçir buradan.
Buradan geçiyoruz.
Evet.
Tekrar bir daha.
Şimdi bir daha vur kılıcımızı. Çek şimdi kılıcı. Al.
Şimdi tekrar
Kılıç her seferinde ortadan mı alınacak?
He. Vur şuraya vur.
Evet.
Ha, şimdi kaldır kılıcı.
Aha, ne güzel oldu. Sıkı mı oldu ya?
Getir ipi. Olsun, ben düzeltirim onu.
Tamam.
Çek ipi, çek çek çek.
Çekme çekme, inan.
Yok, yeye geçsin.
Başkanım ilk işe girdi. Bundan sonra <laughs> inşallah.
Tamam.
Kolan Kolan dokuma işine girdik.
Kolan dokuya kolan. Allah'ıma çok şükür.
Yani makam
Şurada kaldı herhalde.
Yok yok, sen git.
Heh, tamam.
Vur. İpimizi çekmesen iyi olacak.
Çekmeyeceğiz değil mi onu?
Rabia ha.
Ha biraz
Fazla çekme. Ha, kaldır şimdi.
Ayşe bu sene.
Hı.
Hiç bol yapacak bu.
Fazla çekme. He.
Tamam.
Başkanım Sayın Kaymakam Bey hediye gidecek.
Vur.
Hata olursa bilmiyorum artık.
Tamam.
Başkanın hatası olur.
Kaymakam Bey der ki Rabia teyze yanlış doğmuş der.
Evet. <laughs> Bunun çünkü iplerin
Şimdi şu.
Ha, burayı şöyle tutacağız değil mi
belli bir diziliş şekli
He, şöyle.
elimizle?
var. Başkanım da şu an denemelerine devam ediyor.
Şöyle. Şöyle.
Hızlandı gerçekten.
İpi çekme yalnız.
Kaç imlek oldu başkanım? Üçü geçti herhalde.
Geçtik. Geçtik.
Üçü geçti. Yapabiliyor mu abi? Nasıl? <laughs> Zor.
Çağ da gelsin.
O da <laughs> kolay mıymış peki, zor mu? Yapabiliyor mu? Bak bu yeni, bak biraz önce çekiştirdik ya yeni gelinleri.
Sen de tut bir ucundan. Biz geçmiyoruz abi. Enişte.
Yeni gelinlerden bak. İpek teyze.
Öğreteceğim, tut kaynana tut.
<laughs>
Sen kaynanan var mı?
Abi kaç yıllık evlilik?
Çek çek çek.
Bu erkeğe de sorulmaz. Ya, yanlış tarih söylersem <laughs> 1,5 yıl.
Şöyle öyle şunu hiç elinden bırakma. He, öyle bak.
Yapabiliyor mu, nasıl? Kaynanasıyla arası nasıl? Hanımı? İyi mi?
Oğlu kötü demez mi?
<laughs> Ama yaylaya gelmişsin. Kaynana geleceği gün. <laughs> Teyzem, İpek teyzem bak çekiştirdik ya biraz önce yeni gelinleri. O yeni gelin sayılır.
Bu mu?
Evet.
Deveme yaz. Armut dalda tekleme de kız saçını ekleme. Gelin gurbete gitmiş de gelir diye bekleme. Deme.
Tamam teyzem yeter. Abi şey yapsak mı? Burada bir ara onu.